Hastalarım bana sıklıkla migrende kullanılan ilaçların yan etkilerinin neler olduğu ve bunların nasıl önleneceği konusunda sorular sormakta. Tabii bunlar aslında kendisini takip eden nöroloji hekiminin denetimi altındadır. Ama ilaç bağımlılığının üst seviyelere çıktığı hastalarda cerrahi şansı mutlaka değerlendirmek gerekebilir. Migrende ilaç tedavisi iki amaçla kullanılıyor. Bunlardan birincisi acil kriz dönemlerinde kullanılan ilaçlar. İkincisi ise uzun vadede, uzun dönemde atak oluşumunu engellemek için ya da bu atakların şiddetini düşürmek için kullanılan ilaçlar. Baktığınız zaman özellikle uzun dönem ilaç kullanımı söz konusu olduğunda bunların karaciğer, böbrek ya da mide ülseri gibi bir takım yan etkilerinin, hatta santral sinir sistemi üzerinde depresif etkileri nedeniyle hastaların günlük faaliyetlerinde düşüşlere neden olabileceğini görmekteyiz. Bu sebeple hastalarımızın eğer bu şikayetleri yoğunlaşıyorsa cerrahi tedaviyi mutlaka kullanmalarında fayda olacaktır.